Destek olan herkese sonsuz teşekkürler. Siparişi veriyoruz ve kargomuzu alıp Durmuş Ali'ye gözlüğü hep beraber teslim ediyoruz. Buyurun. Bu gözlükte hepinizin çok büyük emeği var. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kutu açılışında ve Durmuş Ali'nin evinde görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi geldi artık gözlüğümüzü teslim etmeye. YouTube'dan ve I B A N adresimizden bize destek olan, Durmuş Ali'ye hayatışığı olan bütün dostlarımıza da ayrıca tek tek teşekkür ediyoruz. Tabii evde çocuk olduğu için bir de böyle abur cubur çantası aldık. Şimdi onların da sevincine ortak olacağız. Gel bakalım Durmuş Ali'ye kargoyu verelim yavaş yavaş. Haydi bismillah. Kargo! Biz geldik. Selamünaleyküm.
Selam.
Ne yapıyorsunuz? Gel. Gelin bakalım. Alın bunları size. Arkadaşlar gözlüğü aldık geldik. Durmuş Ali de burada.
Teşekkürler abicim, Allah razı olsun. Yapandan da yaptırandan da inanın çok mutlu oldum. Memnun kaldım.
Allah razı olsun. Bütün takipçilerimize ayrıca tek tek teşekkür ederiz.
Hepinize teşekkür ederim.
Şimdi ürünü açalım. Aç Durmuş Ali ürünü. Sen aç. Hem de duygularını da.
Bismillah. Beklemiyordum ama memnun oldum. Ee, videoda da bahsetmiştim zaten. Yayında da bahsetmiştim. Hayatımı gerçekten çok iyi manada kolaylaştıracak. İnşallah.
İnşallah. Bu gözlükle beraber Durmuş Ali hem bir ticaret yapacak, hem iş yapacak, hem de bu arada da evine de daha kolay bakabilecek, çocuğuyla daha iyi ilgilenebilecek. Şimdi bugün test edeceğiz ama önce biz kullanacağız.
İnşallah abi.
Ön, önce ben kullanacağım gözlüğü. O zaman bir YouTuber videosu yap abi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> O beceremem ki.
Yap ya, yap yap yap. Enes Batur'u taklit et abi. Ee, şöyle kamerası da buradaymış. Görünüyor mu ürün böyle? Vallahi bu, bundan arkadaşlar aşağıya biraz süper teşekkür gönderin de bir tane de bize alalım bundan yani. <laughs> Ne diyor Durmuş? Biraz pahalıya geldi ama.
Bana yapar, size de yapar abi. Hep seviliyorsunuz ki yapıyorlar.
Daha Allah, Allah razı olsun. Senin işin görülsün de. Şu an gözlükte şey var abi, kablo var.
Biliyorum.
Ucu takılı, bir ucu da şimdi telefona sokuyorum ben.
Bu değil mi?
Yok o değil abi, o herhalde başka bir şey için. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Kamera buraya bağlandı.
Nereye?
Gözlük başarıyla bağlandı diyor. Telefonda kamera var.
Ha, bir gözünü kapattığında da kamera var. Ekran da var, L C D ekran da var bunda. Görme, yani görme sorunu olmayanlar için <clears throat> şu an her baktığım yeri görüyorum.
Evet.
Çok küçük bir ekran. Böyle şu kadar falan bir şey.
Algılama modu aktif.
Para algılama modu. Ulan koskoca YouTube videosu çekiyoruz. Cebimizde on lira kağıt para çıkmadı ya. Şu garibanlığımızın <laughs> haline bak. He, dur, kağıt para modu.
Önünde bir kişi var. Kısa, gri saçlı ve yeşil bir tişört giymekte. Yüzü hafif aşağıya bakıyor. Arka planda açık bir duvar görünmekte.
Oo.
Mükemmel. Şu anda ekranda neler var?
Ekranda bir telefon, iki adet Türk lirası banknotu, bir kalem, güneş gözlüğü ve bir gözlük kabı bulunmaktadır. Etrafında desenli bir halı yer almakta.
Oha, görebiliyor valla.
Her şeyi biliyor lan bu.
Evet, bayağı da bilir.
Güzel mi? Beğendin mi gözlüğü?
Beğendim. Biraz çok güzel.
A- Abilerin sana da alsın mı bu gözlükten bir tane?
Evet, Ersin.
Kullanır mısın sen böyle bir gözlük?
Kullanırım.
Sen kaça gidiyorsun?
Altıya gidiyorum.
Altıya mı gidiyorsun?
Hı hı.
Maşallah.
Altı yaşındayım. Altıya gidiyorum o yüzden.
Altı yaşındasın, altıya gidiyor.
Evet.
Oğlum bizim zamanımızda altı yaşındayken bire gidilmiyor muydu lan? Yeni nesil çocuklar çok başka ya. Altı yaşında altıya gidiyor. Bak gördünüz mü?
Algılanan nesneler bir adet insan yüzü, bir adet kıyafet.
Hoppa. <laughs> Aç bir daha. Aç bir daha. <laughs>
Niye mutlu oldum? İlk videoda da bahsetmiştim. Ee, çalışmak, tekrar hayatın içine girmek istiyorum ama giremiyorum demiştim. Sayenizde e, tekrardan hayatın içinde aktif olarak yer almayı planlıyorum. Buna siz sebep oldunuz. Öncelikle e, başta Bekir Hoca ve e, onun nezdinde ufak büyük tüm katkı sağlayan takipçilerine e, buradan tekrar teşekkürü bir borç biliyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Kardeşim güle güle kullan inşallah.
Allah.
Ee, sana bundan sonraki hayatında hayatışığı olması temennisiyle.
Eyvallah. Siz buna vesile oldunuz.
Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, burada böyle mısırları yerken artık bu videoyu kapatıyoruz. Ya desteklemek isteyenler işte katıl butonundan bize katılabilirler kendi çapınızda. Ayrıca Instagram'dan da bize ulaşabilirsiniz.
Bekir abimi yalnız bırakmayın. Her konuda destek olun.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Bülent, söyleyeceğim bir şey var mı?
Var.
Söyle.
Hı.
Herkese selam.
Herkese selam.
Öpüyorum hepinizi.
Hadi öpüyorum hepinizi, görüşürüz.
Bekir abimin, Bekir abimin kanalına abone olun.
Evet. Lütfen abone olun.
Söyle.
Lütfen Bekir abiye de abone olun.
<laughs>
Ne diyecektim?
Bekir abinin kanalına abone olun.
Bekir abinin kanalına abone olun.
<laughs> Hadi bay bay.
Bay bay.